Kimine uzağımdır, uzağızdır, kimine çok yakın. Kimine içimiz ısınmaz, kimi içimize sığmaz. Kimi mecburiyetimizdir, kimi servetimiz, kimi gülen yüzümüzdür, kimi ömrümüze zulüm. Kimileri canım, sol yanım, kimileri sabrım, sanki imtihanım. Öyle çok kimileri var ama en güzel olanları her zaman hayatınızda hep olsunlar inşallah. Öyle birini seveceksin ki yüreğinden kimse ayıramayacak. Ve öyle birini seveceksin ki seni gözleriyle bile aldatmayacak. Çok zor özellikler biliyorum. Ama isteyelim biz. Neden olmasın? Neden olmasın? Aşkola.